Güzel bir duygu. Şimdi ben diyorum ki, şimdi ben burada belediye başkanlığı yaptım, işte ne bileyim belediye meclis üyeliği yaptım, şimdi komisyoner oldum, kongreye run ettim, olmadı, inşallah ileride tekrar bakarız. Olur. Şimdi şu önemli, yani bulunduğumuz yerlerde fazla Türk yok, fazla Müslüman yok. Ben Chatham'da belediye başkanı olduğum zaman Amerika'daki ilk Türk belediye başkanıydım, ilk. Ve ondan sonra komisyoner olarak Morris County'de seçildiğim zaman 147 bin oy aldım. 147 bin oy Morris County tarihinde en yüksek alınmış oy. Ve bunu bir Türk aldı. Ve bunu sizin kardeşiniz aldı. Şimdi ben böyle gaza geliyorum anlatırken. Kolay bir iş değil 147 bin oy. Her neyse, şimdi şöyle benim bir teklifim olacak. Siz 30 milyar dolar hali hazır alışveriş Amerika Türkiye'den bahsettiniz. 100 milyar dolara çıkma hedefinden bahsettiniz. Şimdi siz burada New York'ta bir ofis açtınız, çok güzel. Burada kiralar pahalı. Vergiler pahalı. Gelin New Jersey'ye. Gelin New Jersey'ye, Morris County'ye açın ofisinizi. Ben kendi ofisim gibi size yardım edeceğim, çalışacağım. Hangi anlaşma varsa da imzalayalım. Onu da imzalayalım. Mülkiyat da bizim şirketimiz gibi, işte nasıl gönüllü olarak çalışılıyorsa, başkan bahsetti Sayın Asmalı, gönüllü üzerine çalışılıyor. Biz de gönüllü olarak işimizi yaparız. Çok sağ olun, eksik olmayın. Bu ödül için de çok teşekkür ederim. Derya tarih yazacak ilk Türk County Commissioner'ı bayan olarak tarih yazacak Passaic County'de.
İnşallah.
15 gün var, 15. Dua edin, dua bol bol. Sağ olun, eksik olmayın.